Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş aylıktan büyük bebekler için elma ve havuç püresi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: iki adet elma soydum, doğradım. üç adet havuç, havuçlarım küçüktü. Dilerseniz havuç miktarını arttırabilirsiniz ama ben arttırmak istemiyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor. üç tane küçük havucum var. Soyulmuş, doğranmış. Ben bunları bu şekilde az bir miktar su ile, yani şöyle gösterelim. Az bir miktar su ile pişirmeye bırakacağım. Bu şekilde. Meyvelerimiz pişti. Ocaktan alıp blenderdan geçireceğiz. Ondan sonra bebek kavanozlarımıza dolduracağız. Yemeğe hazır hale gelecekler. Blenderdan geçireceğim. Şöyle göstereyim. Meyve püremiz hazır. Deneyen bebeklerimize şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.